Allah'ın yaratışındaki o kudret, ilim, hikmet, yüksek sanat, bunların hepsini hesap edebiliyoruz ya. Ya şu ateistler bile bakıyorsun kainatla ilgili o kadar ince ince dengeleri hesap edebiliyor ki. Hawking mesela, galaksilerin birbirinden uzaklaşma hızı var. İşte uzay bir genişliyor. Ya o kadar ince bir hesap ki onu hesap edebiliyoruz biz ama. Sonra diyor ki ya diyor bunu antropik ilkeye göre, akıllı tasarıma göre bu şekil değil de tesadüfen oldu diye ya diyor bir şekil çözemiyorum diyor. Yani bunu diyor başka bir izah yolu bulabilmeyi çok isterdim. Bir de inatlaşıp küfürde de kalabiliyor insana. Biri diyor ki tamam diyor Allah yaratmıştır. Öbürü diyor ki yok diyor ben inanmıyorum diyor. İlla ki bir şey çamura yatacağım. Hiçbir şey bulamadı. Diyor ki e, şimdi bilgim kafi değil. Bulacağız ama. Yahu şu Freud rüyalar vardır. Şimdi rüyanda geleceğe dair bir şey görüyorsun. Sonra çıkıyor o. Önceden planla olması muhtemel olmayan bir şey. Hani bir gün sabah mesela ben kalktım başka bir yere gidiyordum. Bir yere uğradım. Orada biriyle bir şey konuştum. Bir şey oldu yani aramızda. Arkadaş bir gün önce onu görmüştüm rüyamda. Dedi ki o çıkıyor dedi, sen geldin dedi o şey sahibi, dükkan sahibi. Yani o çıkmak üzereydi de sen geldin dedi. Ya şimdi ben bir, bir dakika iki dakika daha gecikebilirdim. Hayır. Gittim oraya. Freud diyor ki ya böyle çok tuhaf şeyler var diyor rüyalarda. Şimdi diyor bakın Freud'un kitabında aynen geçiyor bu. Bunu diyor materyalist zihniyetle diyor izah edemediğimiz için diyor aklımızı hacr altına aldık, görmezden geliyoruz onu, şu rüyaların geleceğe yönelik işaretlerini. Bunu çünkü diyor izah edemiyoruz şu an. Şu evrimciler, ateistler bazen böyle bir şey konuşun sonra tükeniyor. Diyor ki bilgimiz yeterli diyor şu anda. Mesela büyük patlama, Big Bang yeni yaratıldı bütün kainat. Ya ne çamurlara yatıyorlar ha. Diyor ki her anlık, her atomun her haliyle alakalı şu kuantum özelliği var ya, her biri ayrı evren, ayrı evren, ayrı evren iç içeymiş. Böyle saçma şey olur mu ya? Kuantum özelliği bir kere birbirine etkileştiğin anda kayboluyor. Yani ben bir atom olsam, şu bir parçacık olsa biz birbirimize etkileştiğimiz anda kuantum özelliği kayboluyor. Yani bu böyle de durabilir, böyle de, böyle de, böyle de, şöyle de. Bu etkileştiğimiz anda bitiyor. Bu diyor ki bu her şey olabilir, ben her şey olabilirim, öbür parçacık. Her biri için ayrı bir evren var diyor. Böyle de böyle de bunu iç içe diyor yaşıyoruz. Allah kabul etmeyecek ya. Şimdi hiçbir şey bulamayan diyor ki şu an bilimsel olarak diyor keşfedemedik bunu.
Bilim diyor ilerledikçe buna da çözüm bulacağız. Yani çözümsüz diyorsun ki bak yaratan tasarımı belli. Yani yaratanın ilmiyle yaratılmış. Belli, hikmetli, bir tesadüf olma ihtimali yok diyor şu anda. Bilim diyor şu an bir şey bulamadı ama diyor bulacak ileride, gelecek. Gelecekte. Bunu da diyor çözecektir bilim. Ya niye yani? İllaki küfürde kalacak. Ama bak bu kadar şeyi kavrayabiliyoruz ama. Yani rüyayı anlıyoruz, rüya üzerine konuşabiliyoruz, kainatın genişleme hızını keşfedebiliyoruz. Galaksiyi, kara delikleri, şu parçacık fiziğinde neler keşfediyoruz ya. Oradan yirmi altı tane böyle ince tasarım var. Birkaç tanesi çok önemli. Çok çok ince tasarım ve hayatın, varlığın devam edebilmesi için onlar önemli. Yani şu kainatın genişleme hızı işte şu kadar, şu kadar, şu kadar da birden daha hızlı olsa darmadağın olurdu kainat. Az daha yavaş genişlese de çökerdi. Devam edemezdi kainat. Hawking söylüyor bunu. Başka o çeşit çok ince ayarlar var. Ama diyor ki başka bir şeyle izah etmeyi çok isterdim. Niye ki yani? Niye Allah'ı kabul etmiyorsun? Ha bir şey anlıyoruz. Demek ki bir başka gezegende de zeki canlı varsa o zeki canlı da orada yaşamak için gerekenden fazla zeka olması lazım. Yani biz dünyada yaşamak için gerekenden fazla zekamız var, fazla aklımız var. Bu böyle evrimle şundan bundan olma ihtimali yok. Belli ki biz yaratıldık. Allah tasarladı, yarattı ve bizi imtihan ediyor. Doğru mu yapacağız, yanlış mı yapacağız, Allah'a iman mı edeceğiz, inkar mı edeceğiz? Evet, demek ki fazladan bir zekasının olması gerekiyor. Zaten D N A da gerekiyor. Hayat olacaksa D N A olacak. Ya da D N A benzeri kendini kopyalayan bir molekül olacak. Dünya üzerinde D N A'dan başka kendini kopyalayabilen bir şey yok. Şimdi bu R N A çamuruna yatıyorlar. O R N A dediğiniz ya o kadar küçük şeye çamura yatıyorlar ki onu genişçe anlatacağım inşallah. Şimdi bakınız D N A bir kısmı bu intron, ekson filan kesiliyor, biçiliyor, protein yapılıyor. Bir de küçük küçük parçalar kesiliyor. Onlara önceden önemsiz zannediliyordu. Şimdi onlar da bir sürü işlevi kontrol ediyor. Zinciri, şuralar ekson. Şurayı kesiyorsun, şurayı kesiyorsun. Ee, şurası intron. Mesela burayı kestin, attın. Şunları kestikten sonra birleştiriyorsun o iki şeyi yan yana. Bu çıkıyor dışarı.
Şimdi deniyor ki şu kesme biçme işini enzimler normalde olan olayı hızlandırır. İntron ekson bu kesilirken şöyle katlanıyor burası. Sonra buradakiler birbiriyle bağlantı kuruyor. Burada bazı R N A'ların burada normalde protein artı R N A yapılıyor, yapıyor. Burada bakıyorlar ki protein olmadığı halde R N A, sade R N A varken de oldu bu iş. Ha diyorlar ki R N A şu işlevi hızlandırdı. Zaten protein olunca zaten hızlandırıyordu. Bir de o R N A'dan protein yapıyorsun. O protein zaten enzim vazifesi gören. Burada R N A proteinle birlikte işlev görüyordu. İşte bunu keşfettiler ya. Diyorlar ki tamam, bütün hayatı bulduk. İyi de yahu bu R N A zaten D N A'dan kopya alındı. Önce D N A lazım. Önce R N A yok, önce D N A var gene. Aha diyor, Allah'a ihtiyaç duymadık. Bunu genişçe anlatacağım inşallah. Snurp deniyor. R N A artı protein beraber bir kısım işlevleri görüyorlar. Orada o kadar aşırı zorlama ki bu çeşit bir şeylere tutulup da illaki inkar edecekler ama bir D N A lazım. Yani bir gezegende hayat olacaksa orada Allah kitap koyacak oraya. O D N A çok büyük dev gibi bir kitaptır. O kitabı koyacak, onun bilgisine, yani bilgi üzerine yaratılabiliyor canlı. Ee, ve o zeki bir canlı olacaksa da Allah orada ihtiyaçtan fazla bir akıl zeka vermiş olması lazım. İşte iletişim, şu bütün kabiliyetler vermesi lazım ki biz o çeşit biriyle tanışabilelim, konuşabilelim. Peki var mı başka yerde? Şu ana kadar bakın şu internetteki bir sürü şey hikaye. Şimdi bir uzay aracı göstermişler. Kaku diyor ki <laughs> piliç pişirme makinesi diyor. Onu diyor uzay aracı gibi göstermişlerdi. Peki U F O araştırmalarından bir şey çıktı mı? Bu U F O mevzu ben gençken çok görünüyordu Türkiye'de de. Şurada burada diyorlardı ki U F O gördük. Hatta bir uçak pilot diyordu ben U F O gördüm. Nereden çıkıyor bu U F O mevzu? Bu ta bin, milattan önce bin beş yüzlü yıllarda Mısırlar'da o çeşit bir bilgi geçiyor. Deniyor ki gökyüzünde böyle çembersel bir ışıklı bir şey görüldü deniyor. Mesela milattan önce doksan bir yılında Roma'dan bu çeşit bilgi geliyor. Japonya'dan, Almanya'da bin beş yüz bin yedi yüzlerde gökyüzünde genelde çembersel bir cisim, ışıltılı bir cisim gördük diye. Bir de yakında nasıl bir şey çıktı? Bunu Carl Sagan'ın bir kitabında geçiyordu. Diyor ki şimdi Amerika e, casus uçaklar yapıyor. Şimdi uydudan bakıyorlar. Uydudan bakalı beri çok görünmüyor U F O. Ben gençken de çok görünüyordu U F O ha, sağda solda. Şimdi diyor ki bu Amerika casus uçaklar yapıyor. Balonlar, uçaklar.
O yapımın olduğu bölgedeki insanlar U F O yaygarasından kıyamet kopuyor. Birkaç program önce anlattım o görünmez uçak vesaire nesne nasıl yapılır diye. Şimdi millet diyor ki U F O. Biraz bunu Amerika devleti de o yaygarayı köpürtüyor ki millet işte bir şey gören desin ki U F O gördüm. Ama Amerika'da, Rusya'da biliyor birbiri için o çeşit şey geliştirdiğini. Hatta birisi radarı yanıltacak bir şey geliştiriyor. Öbürü de diyor ki radarın yanına diyor bir kutu diyor yaptık. Ee, işte oradan gelen sinyali yakalıyorduk diyor. Ama her biri otuz yıl, kırk yıl, elli yıl uğraşıyor buna birbirinin e, casus uçaklar. Mesela Türkiye'den U iki casus uçakları çıkıyordu, Sovyetlerin üzerinde uçuyordu. Bunlar daha yüksekte uçuyor. İşte böyle yirmi yirmi iki bin metreden yukarıda uçuyordu onlar. Onları görmesin diye. Bu söylentiler çok olurdu. Biraz da şeklini işte değişik, yanıltıcı olsun diye U F O falan yaygarası içinde yedirmek için bir dönem çok U F O görünüyordu. Şu anda o kadar görülmüyor. Çünkü şu anda uydudan herkes birbirini kontrol ediyor. Ee, bir tarafı bu. Şimdi U F O zannedilen neler? Mesela Venüs. Venüs'ü ya adam illa kesin diyor gördüm. Beni diyor takip ediyordu. Şimdi Venüs ışık olduğu zaman gece bir de uzayda hani birini birine nispet ederek ya yaklaştı uzaklaştı anlayamıyorsun. Arabadan giderken bazıları böyle ensede böyle tepede birisi kendini takip ediyor gibi görebiliyor. Öyle hissedebiliyor. Bataklık gazları. Bazen böyle hafif hafif alev, kıvılcım, ışın saçabiliyor bataklık gazları. Atmosfer olayları, meteorlar. Atmosfer olayları bunlar ve radar ışıkları, bazen bir yansımaları ve casus uçaklar, balonlar, bunlar U F O gibi görünebiliyor. Bunu Fransa'da, Amerika'da gelen duyumlar ne anlatmışlar, bunları takip etmişler. Diyorlar ki ya topladığımız zaman işte en çok Venüs, işte hava olayları vesaire vesaire, bunlar diyorlar çokça çıkıyor. Böyle elle tutulur. Hakikaten şu U F O'dur diyecek bir şey bulamadık. Ancak bazı izah edilemeyen şeyler oldu diyorlar. Yani onda işte ya söyleyene diyorsun bu doğru mu söyledi. Bir de şöyle bir şey olmuş. bin dokuz yüz elli dokuz mu elli sekiz yılında mı? Amerika'da Cadılar Bayram mı Cadılar Günü mü bir şeysi oluyor bu Amerikalıların. Şimdi o gün birisi şaka yapıyormuş. Amerikanlar ama bir büyük bir radyodan işte şu eyaletin şu kasabasına Uzaylılar indi. Şimdi bir e, Wells'in bir romanı var. O romandan uyarlama yaparak uzaylılar indi diyor bizim işte şu kasabaya. Sonra diyor ışın silahları var. Yerle bir edebiliyorlar, öldürebiliyorlar. Bütün Amerika'yı işgal edecekler, dünyayı işgal edecekler. Böyle bir şaka yapıyor adam Cadılar Günü'nde. Yahu bunu milyonlarca insan inanıyor. O zaman radyo yayını çok yaygın. Milyonlarca insan inanıyor. Kimisi şehri terk edenler, göç edenler. Bir de o arada bazıları diyor ki biz diyor böyle şey bir koku duyduk diyor. Böyle hiç olmayan başka bir koku duyduk. Kim diyor? Işık bir şeyler gördük diyorlar gökyüzünde. Şimdi insanlar bir şey zannederek de bu çeşit şeyler hayal edebiliyorlar da. Ee, mesela deniyor ki onlar çok işte zikzaklı hareketler yapıyordu. Böyle izah edilemeyen şeyler için işte çok zikzaklı hareket ediyor diyorlar. O hızda zikzaklı hareket etsen, arabayla gidiyorsun, araba hızlı durduğu zaman ileri gidiyorsun. Yani o zikzakta hareket etme çok kuvvetli, çok fazla G kuvveti yapar. Şu yer çekimi kuvvetinin kaç katı diye söyleniyor ona. Mesela şu uzay yolculuğuna gidenler işte dört, beş, yedi, sekiz G'ye kadar e, tecrübe edebiliyor insanlar o uzay araçları içinde. E, deniyor ki o acaba insansız araç mı? Bakın gene hani uzaylının bir aracıysa da böyle biyolojik canlılar varsa ya kendini ondan koruyacak bir şey yapmış olmalı. Acaba insansız aracı mı? Hani biz de gönderiyoruz ya, şu anda güneş sisteminin dışına çıkacak araç var. Yalnız o bir müddet sonra bilgi gönderemeyecek dünyaya. <coughs> Şunun da gittiği yere kadar şu Plüton falan onlara dair bilgiler gönderdiler dünyaya. Şimdi <coughs> deniyor ki acaba öyle bir şey mi? Kimisi manyetik etki yaparak e, yolda giden kamyon onlar e, durdu deniyor. Giden kamyonun. Şimdi onun için manyetik etki yapması lazım deniyor şu anda mevcut bilgiye göre. E, o da monopol olmalı, yani tek kutuplu. Ya tek kutuplu da şu ilk Big Bang o dönemde monopoller vardı. Ama şu anda çok fazla dağıldı uzayda. E, dolayısıyla bir tespit edilebilmiş bir monopol yok deniyor. İşte acaba bir uzaylılar öyle monopolü mü topladı falan gibi bu çeşit fikir yürütenler var. E, acaba sadece hani o çok izah edilemiyor mevcut fizik bilgiler içinde motoru durdurması. İşte kimisi böyle havada sabit olarak duruyordu deniyor. Yani havada sabit olarak durma, uçak dediğin şey de durabilir. Şu en kafa karıştırıcı kısım işte o zikzaklar, o belki radar ışıklarının yansımaları olabilir. Ama o manyetik etki sebebiyle araçların motorunun çalışmaması Ona dair bazı duyumlar var. O da monopol olması lazım. Monopol de pek yani kainatta böyle teorik olarak var deniyor ama bir yerde tespit edilebilmiş bir şey değil. Belki çok dağınık, çok az olarak bulunabilir deniyor. Orada bir izah edilemeyen bir şey var o duyumlara baktığın zaman. Adam diyor ki aracım diyor işte bir ara çalışmadı gibi o bütün elli yıl boyu mesela Fransa'da, Amerika'da, Fransa elli yıl boyu her U F O söyleyenin ifadelerini toplamışlar. Orada diyorlar bir izah zorluğu var. Şu arabaları durdurma mevzu. Ya da o zikzaklı hareket ediyorsa da o çok aşırı G kuvveti deneyimler. Bir canlının olmaması lazım deniyor orada. Acaba ışık yanılsaması mı? Başka bir fizik olay mı? Ya söylenen şahıslar da kesin mi? Ha sonra şeyi de bırakıyor yani Amerika, Fransa ikisi de kurum diyor ki e, şu şeyi diyorlar bir izah edemedik yani aracın durma mevzunu işte Venüs'tür, ışıktır, yanılmadır, bataklık gazdır, atmosfer olayıdır. Şu aracın durma olayına dair bir birikim var ifadelerde. İşte o yüzde bilmem şu kadar gibi. Ona diyorlar izah edecek fiziki bir şey de bulamadık. Diyorlar ki bir uzaylı da acaba bir uzay aracı göndermiş olabilir mi kendileri olmadan? Ee, ama onu da bir ciddiye almıyorlar yani. Zaten birçok bilimci diyor ki ya biz başka gezegenlerden, işte başka yıldızlardan o kadar uzağız ki gelme ihtimali yok. Ha, kimisi de o ifadeleri de doğru bulmuyor. Ha, bir de çok yalancı da var ama bu işte. Yani dikkat çekmek için birisi Amerika'da radyo yayını falan da yapıyormuş. Venüsler diyor geliyor biz konuşuyoruz falan. Dikkat çekmek için uyduran uydurana. Bu noktada yalnız dinden şöyle bir şey var. Bazı sahabi, mesela birisi Kur'an-ı Kerim okuyor. Büyük sahabilerden biri. Bakın bu geçiyor hadis kitaplarında. Sonra atı huysuzlanıyor. Çocuğum da diyor o yakın yerde yatıyordu diyor. O at diyor çocuğa zarar verir diye kalktım. Gökyüzünde böyle bir ışıklar bir şeyler diyor gördüm. Sonra diyor yükselerek gitti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam melekler seni dinliyordu diyor. Derken aklıma gelmedi. Şimdi anlatırken geldi. Yoksa bakardım sahabenin kim olduğuna. Useyd bin Hudayr olabilir. Kur'an-ı Kerim okuyordum diyor gece arazide. Çocuğum da diyor uyuyordu. İşte hayvanım da bağlıydı diyor. Atı mı devesi mi atı galiba bağlıydı. Sonra diyor huysuzlandı diyor atım. E, baktım diyor hani çocuğa zarar verebilir huysuzlanınca. Kalktım diyor, baktım o çeşit böyle bir ışıntı, ışıltı bir şeyler diyor vardı. Sonra diyor yavaş yavaş yükseldi gitti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam melekler de diyor senin Kur'an-ı Kerim okuduğunu dinliyordu diyor. Melekler de diyor.
Belki de yani biz Müslüman olarak tabii ki inanıyoruz meleklere. Melekler iman, yani imanın şartıdır. Meleklere de iman etme. E, belki melekler herhangi bir sebeple o çeşit görünüyor olabilir mi? Çünkü e, her şeyle vazifeli melekler var. E, ama hani şu işte araç durdurma ile alakalı bazı ifadeler fiziken ve o hızlı zikzaklar, onlara deniyor ki o fazla G kuvveti yapardı. Araç durdurma ile alakalı da fizikte bilinen kanun. Diyorlar ki acaba uzaylılar şu kainattaki o monopolleri toplayabildi mi? O da çok zor. Biz daha dünyadaki bilgi hiçbir şey tespit edemedi daha. Monopol, teorik olarak deniyor monopol var diye. Bu monopol hani mıknatıs bir çift kutupludur ya. Mıknatısı kır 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 küçült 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 bir atoma kadar indir, atom bile çift kutupludur. Monopol yok yani evrende ama teorik olarak olabilir deniyordu. Onu işte toparlamış olabilir mi? Evet. Ee, aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadar. Dini kaynaklarda, yani Kütüb-i Sitte içinde yok. Başka bir yerde canlı insan türü böyle kesif canlı yaratıldığına dair e, zayıf kaynaklarda bir şey var mı? Ya da Kütüb-i Sitte dışındaki kaynaklarda e, bir bakamadım da bir arkadaş da bakamadı. E, fizikçiler, bilimcilerin de söylediği e, olabilir de bütün kainatta. Bu ama böyle bir karanlığı taşlama babından işte bir milyon demiş Carl Sagan, öbürü şu galaksi için. Öbürü diyor ki on bin, öbürü diyor yüz tane olabilir galaksi, öbürü diyor ki on bin tane olabilir. İşte şu kadar ışık yılında olabilir. Ee, gibi yani tahmin ediyor burada. Bilimcilerin çok fazla insanlara üstünlüğü yok. Ee, yani onlar da tahmin ediyor. Şartlar bunlar. Selamünaleyküm.